İsmim İbrahim Topaktaş. Pınar Mühendislik'te elektrik ve otomasyon mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Pınar Mühendislik'in firmamızın revizyon ve PLC uygulamaları sunumu gerçekleştireceğim.
Geliyor.
Öncelikle firmamızdan birazcık bahsedeyim. Firmamız 1994 yılında imalat sektöründe makine revizyon ihtiyaçlarını görerek kuruldu. Bu alanda yeni makine maliyetlerinin çok yüksek olması sebebiyle revizyona olan talepler doğrultusunda 94 yılında kuruldu firmamız. Ve 25 yılı aşkın süredir CNC makinelerinin ya da değişik makinelerin revizyonları yapılmakta. Bugüne kadar 1000'in üzerinde proje gerçekleştirildi yurt içi ve yurt dışında. Yurt dışında en önemli müşterilerimiz arasında iş yaptığımız Pakistan Silahlı Kuvvetleri ve Mısır Silahlı Kuvvetleri'nde makine revizyon projeleri yaptık. Pınar Mühendislik revizyonun yanı sıra PLC ve SCADA projeleri de gerçekleştirmekte ve PLC ve CNC robot entegre projeleri de gerçekleştirmekte. Firma sahibimiz bunun yanında daha sonra tezgah makine üretmek için Şipiner adında da bir firma kurdu. Şu an Şipiner'le kardeş firma olarak çalışmaktayız. Pınar Mühendislik ona revizyon olarak ve malzeme satışı olarak devam etmekte. Ben kısaca revizyondan birazcık bahsetmek istiyorum aşina olmayanlar için. Yani revizyon, makine revizyonu olarak günümüzde...
Pardon.
Evet.
İbrahim Bey, pardon. Biraz daha yakın konuşabilirsek sesiniz biraz daha net alalım.
Ha, sesim şimdi geliyor mu?
Şimdi daha iyi. Buyurun.
Revizyondan birazcık bahsetmek istiyorum. Yani günümüz üretim şartlarını sağlayamayan makineler, sürdürülebilirliği yeterli ürün hassasiyetini sağlamayan tezgah ve üretim hatlarının yeniden üretime kazandırılması işlemi revizyon. Genellikle torna, freze, taşlama, honlama, borvek tarzı makineler, yani maliyetinin yüksek olduğu, özellikle yurt dışından çok ithal edilen, satın alınan ve gelişmiş kontrol kartlarına ihtiyaç duyan makinelerin yeni makine maliyetinin çok daha az bir miktarıyla revizyon işlemleri uygulama işlemi. Neden tercih edilmesine geçecek olursam, özellikle eski makineler artık yeterli hassasiyeti sağlayamayabiliyor günümüz şartlarında. Gerekli hata paylarında imalat yapamayabiliyor. Dahası eski makineler özellikle dokümantasyonu ve çizimleri, elektrik şemaları bulunmayan makinelerin arıza takibi ve çözümü çok zor olabiliyor. Üretim yapan özellikle imalat sektöründeki firmalar için çok fazla üretim kaybına sebep olabiliyor. Günlerce makinelerin durmasına sebep olabiliyor. Ya da yedek parça temin sıkıntılarıyla karşılaşabiliyor firmalar. Örneğin eski bir paneli çok yüksek bir maliyetle artık üretim olmadığı için çok yüksek maliyetle satın alması gerektirebiliyor.
Bu gibi şeylerden dolayı bir diğer konu mesela hız ve performans kullanım kolaylığı açısından ve enerji sarfiyatı açısından makinelerin, sistemlerin, özellikle elektriksel sistemlerin revize edilmesine ihtiyaç duyuluyor. Bir başlık altında toplarsam revizyonun avantajlarını üretimi arttırmak, kullanım kolaylığı, yüksek işlem hızı, yüksek hassasiyet, hafıza kapasitesinin arttırılması, yedek parça temin güvencesi, makinelerdeki arızaların en aza indirilmesi olarak revizyon avantajlarını sayabilirim. Daha sonrasında biz Pınar Mühendislik olarak revizyonu nasıl uyguluyoruz? O konudan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle makinenin revizyona uygun olup olmadığını anlamak için detaylı analiz yapılmaya ihtiyaç duymakta. Örneğin çok fazla mekanik sorunlar olan bir makineyi revize ettirmek pek karlı bir iş olmayabilir. Çok daha yüksek maliyetlere çıkabilir. O yüzden onunla ilgili önce firma ziyaretiyle birlikte makine incelenip detaylı makine analizi yapılarak revizyona uygun olup olmadığı kararlaştırılıyor. Sonrasında firmanın müşterimizin ihtiyacı doğrultusunda değiştirilebilecek ya da kullanılabilecek malzemeler, örneğin bir ölçüm sistemi, cetvel, marpus gibi sistemler vardır. Kullanılabilirdir. Yeni sisteme entegre edilebilecek ya da bir ekran, motor tarzı aynen kullanabilecek parçalar varsa bunlar değiştirilmeden kullanılabildiği gibi firma isteği doğrultusunda komple değiştirilebilir. Bu şekilde bir ortak çalışma sonucunda ihtiyaçlar belirlenip projeye başlanır. Proje başladıktan sonra biz projenin öncelikle komple revizyon projelerinde şalt malzemelerini komple değiştiriyoruz. Solda gördüğümüz eski bir makinenin iç kısmı ve sağ tarafta gördüğümüz yeni kontrol kartları ve motor sürücüleriyle komple yenilenmiş bir pano yapısını görüyorsunuz. Burada şalt malzemeleri, sürücüler, kontrol üniteleri, ihtiyaca göre motor, kablajlar hepsi yenilenebileceği gibi kullanılabilecek malzemelerin kullanılmasını da maliyeti düşürmek açısından iki seçeneği de sunabiliyoruz firmalara. Daha sonrasında devreye alma üretim testleri, üretimin onaydan geçmesi, güvenlik testleri, makinenin olmazsa olmazı iş kazalarını önleyebilmek için revize ettiğin makinelerin tabii ki güvenli bir şekilde çalışmasını sağlamak zorunda. Aynı şekilde parça üretiminin de yeterli hassasiyetleri, hata paylarını özellikle küçük parçalar işlenirken bu 1 mikron, 2 mikron seviyesinde hassasiyetler oluyor. O hassasiyet testlerinde geçtikten sonra Makinenin yeni haliyle, yenilenmiş haliyle teslim etme aşamasına geçiyoruz. Makineyi teslim ederken elektrik şema çizimleri önceden olmasa bile biz yeniden sıfırdan çiziyoruz yaptığımız projelerde. Program yedekleri, backup'ları ve operatör eğitimleriyle beraber makine teslimini sağlıyoruz. Birazcık neden Pınar Mühendislik revizyon alanında tercih edilebileceği konusuna geçersek, biz 25 yıl aşkın süredir revizyon işlerini yapıyoruz. Yani bu işle başladık. Bu sektörde öncü firmayız, ilk revizyonu yapan firmayız. Türkiye adına konuşuyorum. Bu yüzden de teknik ekibimiz çok tecrübeli ve donanımlı. Hatta firma kurulduğunda çalışan mühendislerimiz hala işlerin başındalar, devam etmekteler. Bu sayede bu sektörde talaşsız imalat sektöründeki makineler hakkında çok fazla bilgi sahibileri, çok fazla revizyon yaptıkları için çok fazla bilgi sahipleri. Ve devam ediyorum. Burada da bir X yurt dışından bir firmadan alınabilecek hizmetle Pınar Mühendislik'ten bir makine revizyonu ile ilgili bir örnek bir tablo göstermişiz. Ben biraz da revizyon dışında diğer çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Pınar Mühendislik revizyon alanının yanı sıra yazılım sektöründe biraz daha kendini geliştirerek robot entegre projeler yapmaya başladı. Birkaç büyük robot firmasıyla anlaşarak bir büyük firmada da denedik bunu. Birkaç makine robotla birlikte devreye aldık. Yani önceden revize ettiğimiz bir CNC tezgahı bir de robot entegre ederek birlikte çalışması için tek elden kontrol edilmesini sağlayan bir proje gerçekleştirdik. Bunun dışında yine PLC, SCADA ve servo uygulamaları yapmaktayız. Öncelikle metal sanayi başta olmak üzere. Nümerik kontrolün çok fazla ihtiyaç olmadığı yerlerde PLC ile de makineleri revize etmekteyiz. Bunun dışında firmalara veri toplama uygulamaları da yapmaktayız. CNC tezgahlar olabilir ya da başka makineler olabilir. Bu makinelerden üretimle alakalı ya da alarm ve arızalarla alakalı verileri lokal bir bilgisayarda ya da veri tabanlarında SQL olabilir ya da bulut sistemlerine entegre edebiliyoruz. Makineye uzaktan kontrol ve erişim uygulamaları da yapmaktayız. Kısaca böyle Pınar Mühendisliği'nin yaptığı, teknik ekibin yaptığı işler bu şekilde. Ben biraz da eski revize ettiğimiz makinelerden, şalt malzemelerinden örnek resimler göstereyim. Eski yaptığımız makine revize edilmiş halleri, referanslarımızdan bazıları ve bize ulaşmak isterseniz burada mail adresimiz ve telefonumuzdan bizlere ulaşabilirsiniz.